Hocam nasılsınız? İyi misiniz bu arada? Keyfiniz nasıl?
İyi, Allah'a çok şükür. Ee, bir dakika. Şuradan şey yankı yapmasın. Evet. İyi, Allah'a çok şükür, her şey yolunda. Para kazanmaya devam ki. Ne yapalım? Ee, etherium tişörtümü de giydim.
İyi yapmışsınız.
Ee, geldim. Evet.
İyi yapmışsınız hocam.
Nasılsınız arkadaşlar?
Hocam e, arkadaşlar sorular sormuşlardı. Ben o yorumlardan soruları aldım.
Evet.
Size sırayla soracağım. E, fakat yayına başlamadan önce e, çaylarımız hazır mı?
Evet, tamam, güzel.
Bir gösterelim. Kahveniz hazır mı hocam?
Evet, kahveleri alın arkadaşlar. Ee,
Hocam şimdi...
öncelikle belirteyim, ben astroloji tabanlı trade ediyorum.
Hı.
Astro trader olarak düşünün. Ee, piyasada zaten normal e, skin, so, skindorik bir sürü e, trader var. E, bir tane de astro trader'iniz olsun yani. Dolayısıyla arkadaşlar e, bu söyleyeceğim bütün öngörüler e, arkadaşlar e, astrolojik tabanlıdır. E, öngörü niteliğindedir, tahmin niteliğindedir. Hiçbir yatırım danışmanlığı e, niteliğinde değildir. Herkes kendi parası, kendi karını kendi yönetir. Tamam mı? Onun bilincinde olun. Beni dinlerken ona göre dinleyin. E, mantıklı olun. Ben mantıklı adamı başımın üstüne taşırım. E, ama yayında o kadar da önemli böyle vurgulamışken o şeyi de e, yani anlamayan adam, insan da yani yatırım yapmasın yani. Parasına yazık. Tamam mı? Yani önemli detaylar vereceğim çünkü yayının içerisinde önemli bilgiler vereceğim. Ya bazıları yani videoda uygulamalı anlatıyorsun anlamıyor, onu diyorsun anlamıyor, sözlü anlatıyorsun anlamıyor, uygulamalı gösteriyorsun anlamıyor. Ya anlamıyor. Yani bazılarının nasibi yok. Mesela şimdi bu yayını en az on bin kişi izler. Ama bizi bak beş yüz kişi anlasın yeter. Yani o beş yüz kişiyi bol kazançlar dilerim. Geri kalanları zaten anlamayacak. Yani çünkü boğada herkes para kazanamaz.
Evet.
Yani boğa olur ama millet gider tepeden alır. Tamam mı? Yapamazlar. Yani çünkü bu mumlar dalgalanma yapıyor. Dalgalanma yaparak ilerlediği için matematiksel olarak benim söyleyeceklerimi anlasalar bile bu para kazanmak ayrı bir meziyet. Dolayısıyla dikkatli dinlemek çok ayrı bir meziyet. Ee, o yüzden dikkatli dinleyin. Ee, eğer anlamıyorsanız da bu konulara hiç merak sarmayın. Kripto parada bir sürü insan telef oldu. Bilginiz olsun. Onu belirteyim.
Hocam
Belirttikten sonra soruları sor.
öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, bizi buradan takip edenlere sesleniyorum. Ee, sorduğunuz soruları yorumlarda ben şimdi bir liste yaptım. Onları ben İlker Hoca soracağım. Şu an anlık e, yorumlar yapıyor arkadaşlar. Orada sorular soruyorlar. O soruları şu an soramayacağım. Çünkü şu an elimde bir sürü yorum sorusu var. Bunları bitirelim. Onları da başka zaman sorarız. Bilginiz olsun. Şimdi hocam o zaman şeyle başlayalım. Etherium ve Bitcoin ile başlayalım. Bizi neler bekliyor bu Aralık ayında?
Evet.
Evet, bizi ne bekliyor Aralık ayında? Zaten en son yayında söylemiştim. Aralık ayında ataklar olacak. Evet, beklediğimiz ataklar geldi. Aslında yani özellikle şu iki hafta boyunca hafta sonlarına dikkat edin. Hafta sonlarında düşüşler bekliyoruz. Yani bu önümüzdeki iki hafta, iki haftanın sonu. Ha, ayın sonunda da e, düzeltmeler bekliyoruz. O, onu belirteyim. Şimdi burası net mi? Net değil mi? Bak net söyledim yani. E, ayın sonunda da zaten geçtiğimiz yayında da söyledim. E, ondan sonra düzeltmeler bekliyoruz. Ee, tabii ki burada ben fiyatı net bilemem. Teknik konuşacağım. Fiyat konusunda beklentilerim Fibonacci seviyelerinden söylerim. Geri kalan tarih olarak söylediklerim önümdeki efemeristendir. Efemeristen bakarak söylerim. Yani efemeris de astrolojik verilerdir. Dolayısıyla e, tabii ki nokta atışı gelir ama hadi ben size birazcık daha mütevazi davranayım. yüzde doksan diyelim. Yani yüzde doksan e, bizim dediğimiz tarihte o atraksiyon olur. Evet.
Hocam e, o zaman ilk soruyla başlayalım. avax'a ba- bakalım işte avax.
E, Ethereum'a, Ethereum'da ne soruyorlar mesela? Ethereum'u Ethereum'u dedin. Ethereum'da kaldık. Ethereum'da ne ne merak ediyorlar? Ya soru var mı?
Aslında burada e, e, Ethereum'da aslında Ethereum'da soru yok da e, ben genel olarak hani Bitcoin ve Ethereum'la alakalı bir gelişme, evet hani
Ethereum'u inceleyeyim mi? Nasıl yani? Ha, Ethereum'la Bitcoin'i yorumlayalım. Tamam. Ethereum'la Bitcoin'i yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar Ethereum gördüğünüz üzere şu gördüğünüz yeri kesti artık. Bitti yani, tamam mı? Kırdı yani. Bu direnç kırılmıştır. Yani şu tepe kırılmıştır artık. Bunun hedefi nedir arkadaşlar? Bunun hedefi artık şurasıdır yani. Tamam mı? Bitti. Yani üç bin yüz yetmiş dokuz.
şu an ekrana verebiliyoruz mu hocam?
Tamam mı?
Ekranda göz, göremiyoruz şeyi.
Hemen veriyorum. Hemen veriyorum. Evet bakın. Şu anda bu gördüğünüz bölge kırılmıştır. Tamam mı? Bakın bu tepe geçilmiştir. Yani teknik olarak Ethereum burayı gövde kapattı. Yani burası kırıldı. bir altı, e, tabii sıfır altı yüz on sekiz e, biliyoruz ki Fibonacci seviyesinde bu noktalarda e, tepki alır. sıfır altı yüz on sekiz seviyesinden tepki alır genellikle. E, şimdi burada baktığımda yani ne, nasıl tepki alır? Yani bunun bakın zaten tepki almaya başladı. E, ama üç bin yüz yetmiş dokuz bunun hedefi artık, tamam mı? Çünkü neden? Bakın burası birinci tepe, burası ikinci dip. Tamam mı? Elliott dalgası olarak bunun üçüsü en az burası yani. üç bin yüz yetmiş dokuz en az üçüncü tepe oluyor. Haftalık grafikten bakıyorum. Yani e, bu mum Mayıs ayına kadar şurayı görecek. Yani minimum üç bin beş yüz elli üçü görecek bu. Tamam, yani şu bir altı yüz on sekize gidiyor ama sıfır altı yüz on sekiz tepki alanıdır.
Yani nedir? Yani bu e, tepeyi kırdı gözüküyor. Tepeyi kırdığına bakmayın. Tekrar içeri girebilir. Tekrar yukarı çıkabilir. Yani e, bu nokta üzerinde Aralık sonunda hareketler görebiliriz. Ama etherium şunu yapabilir. E, etherium şunu yapabilir. Tek mum bir şekilde yukarı doğru çıkar. Hop aşağıya doğru inebilir arkadaşlar. Bunu yapabilir. Çünkü burada bir boşluk görüyoruz bakın. Bu boşluğu doldurmak isteyecektir. Yani o boşluğa kılıf atıyor. Yani şey sokuyor. Yani burnunu sokuyor bir şekilde ama yani önce fitil atıyor. Mumların mekaniği. Bak mumların mekaniği, mumlar şöyle işliyor. Ee, mesela burayı kırmadan önce bakın gördüğünüz gibi şurayı kırmadan önce şurayı kırmadan önce buraya bir fitil atıyor. Sonra geri çekiliyor. Sonra burayı kırıyor. Yani biz buna boşaltma diyoruz. Şimdi biz diyoruz da buna bir tek ben boşaltma diyorum herhalde. Başkaları ne diyor bilmiyorum. Ee, burada bakın mumların mekaniği gene burada şöyle bir tepe görüyoruz. Muhtemelen şöyle bir, bir şekilde iki bin sekiz yüzlere kadar fitil gelme ihtimali var Aralık ayı içerisinde. Ama kalıcı olacağını düşünmüyorum. Yani Ethereum'un bu saatten sonra yapacağı hiçbir hamle kalıcı olmayacak. Yani çünkü neden? Ee, tabii atak yapmayacak demiyorum. Yapacak ama kalıcı olmayacak. Buralar çünkü üçüncü tepe artık. Yani boyutları. Dolayısıyla şu bölge üzerinde atraksiyonlar yapma ihtimali var. Ha bunu şöyle yapabilir. Tamam mı? Şuraya gider, fitili bırakır, buradan gelir. Yani buralar artık e, ne arkadaşlar? Bir yıl sonu kapanışına yaklaşıyoruz. E, yani buradan mal alayım mı? Valla ben alıyorum. Şimdi ben alıyorum ama. Ben spot alıyorum. Yani ben Mayıs'a kadar satmam. Ama şimdi içinizden birisi beni dinliyor. Borç parayla gidiyor alıyor. Bu ayda ödemem var diyor, terste kaldım. Bana ne kardeşim? Mesela geçen yayınımızı izleyip F T T alan, borç parayla F T T alan bir arkadaşınız var. Ben F T T'ye yayında bakın bu Mayıs ayına kadar çok ciddi buna operasyon çekecekler dedim. Açık bir şekilde dedim yani. Ee, ondan sonra açık bir şekilde bu parayı F T T borsası, F T X borsası çünkü e, Yahudiler satın aldılar. F T X borsasının token'ı çok değerlenecek. Ama bu arkadaşınız bunu full bütçe borç parayla gitmiş almış. F T T'de ters dönmüş. Terste bırakmış. Bu ayda ödemesi var. Beni arıyor, diyor ki ne yapacağım ben? Ya kardeşim ne yapacaksan yap. Allah sana akıl fikir vermemiş, tamam mı? Zaten parayı da borç vermiş. Sen batmaya mahkumsun. Sen bu kafayla zaten yatırım yapamazsın. Yani F T T gibi bir token'a ki sicili bozuk, tamam mı? Sicili bozuk. Luna, F T T bunlara full bütçe giren bir adamın akli melekesi yoktur. Bak ben de F T T aldım. F T T aldım. Ulan oğlum yani F T T iki dolar inmiş çıkmış beni hiç umursamıyorum ha. Ben şu anda aldığım spot malı hayatta bozmam. Mayıs ayına kadar tutarım. Umurumda bile değil. Tamam mı? Etherium buraya çıkmış. Ben biliyorum Ethereum'un asıl hedefi şu tepe.
Yani ben bak size diyorum ki bak tarih veriyorum. Size bu traderların dünya üzerinde bütün traderlara bak şimdi. Sana tarih verebilen var mı? Yok. Şimdi ben tarih veriyorum. Adam diyor ki kaç kaç yapar? Ya ben nereden bileyim kaç yapar? Şimdi tarih veriyorum değil mi?
Evet.
Ta, e, fiyatı tahminen söylüyorum teknik olarak. Tamam mı? Minimum bunu yapar. Şimdi ben bu Ethereum'un minimum yapabileceği seviye minimum bak. üç bin beş yüz. E bu mal daha zaten şimdiden geldi iki bin beş yüze yani. Dolayısıyla demek ki bu daha arsa aldım. iki sene inşaatım sürdü. Bunları yayında da anlattım kendi kanalımda. Adam hala diyor ben buradan altın alayım mı? Ya kardeşim altının ekmeğini yiyen yedi zaten. Altın düşmeyecek ama para da kazandırmaz. Çok ciddi bir para kazandırmaz yani. Neden? Güvenli liman olduğu için tabii ki düşmeyecek. Ama ben dipteki malı almaktan yanayım. Yani dipteki malın bana altından daha çok kazandırma ihtimali var. Şimdi Ethereum bana, tamam mı? Ee, baktığım zaman e, yani fiyat iki bin iki yüz. Bu malın beş bin dolar olma ihtimali var. Şimdi altının yani şu an zaten iki bin dört yüz ons kaç liraydı? Öyle bir yerlerde geziyordu. üç bin altı yüz dolar kazandıracak onstan. Tabii Türkiye'de zaten hep altın yükselir, ayrı konu. Çünkü Türkiye'nin ekonomik sıkıntıları var. Altın değer kaybetmeyecektir ama onstan mutlaka darbe yer. Yani e, bu noktada Mayıs ayından sonra altınla ilgili çok büyük hamleler olur. Ama ben altının ekmeğini yedim. Bu saatten sonra altın biriktirmem ben. Neden? Hamallık. Yani çünkü bankalar, devletler altın üzerinde çok ciddi manipülasyon yapıyor. Ben bu o halde on ikisi zor kazandım. Yani iki bin on yediden iki bin yirmi bire kadar. Manipülasyon yapıyor. Yani git bunu sen kime şikayet ediyorsun? Sen et, devletleri şikayet edeceğim. Git et. Bankalar kağıt altın basıyorlar. Yani e, piyasayı manipüle ediyorlar. O kadar e, altın ucuz değil. Şu an altının fiyatı, gerçek fiyatı o gördüğünüz tabelada okuduğunuz fiyat değil. En az onun on katıdır. Tamam mı? Ama o sizin bankalarınız yalancılık yaptığı için, dolandırıcı olduğu için, kalpazan olduğu için, tamam mı? Altın basmaktalar. Yani kağıt altın. Böyle Allah'ın kağıdını, tamam, basıp size veriyorlar. Elin müteahhiti gelse size bir tane binayı on kişiye satsa adamı nitelikli dolandırıcılıktan şikayet edersiniz. Oğlum size bunu yapanlar zaten bankalar ama o eğer zaten konuyu kökünden çözersiniz. Şimdi ben daha çok altcoin toplayıcısıyım. Ee, yani çünkü bütçem ona göre. Ee, dolayısıyla avax, sol, X R P benim için daha makul. Adet sayısı bakımından daha fazla alabiliyorum. Oradaki pump'tan daha iyi kazanabiliyorum.
Hocam yayın
Dolayısıyla Ethereum almayayım mı? Bak tişörtünü giyiyorum. Ben Ethereum'u seviyorum.
hocam ya- yayın arkadaşlar yayın arkadaşlar yayın don yayın donu diyorlardı hocam.
Kaliteli bir ürün ama gel gelelim.
Ee,
Evet.
yayın donuyor diyor arkadaşlar. Dur bir ayarlara tekrar bir bakayım hocam şu yeni iş yap.
Tamam.
Hemen hızlıca bakayım. Normalde şu an bin seksen p gönderiyorum da bin seksen p şey yapayım onu ben
Düşür birazcık.
düş, yedi yüz yirmi p düşüreyim.
Düşür düşür.
Ay, ya- yayının yeniden başlat düzeldi diyor. Yayın geldi. Tamam dur bakalım. Evet hocam.
Evet. Yani şimdi e, dolayısıyla e, bu noktada Ethereum'un şu anda bakın bu iki bin yirmi dört yılında Ethereum'u çok konuşacaksınız. Bana Mayıs ayında Ethereum'u buradan alalım mı diye sormayın. Tamam mı? Böyle bir soru gelmesin. İnşallah bu yayını izleyen insanlar konunun ciddiyetini anlamıştır. Ethereum inşallah size iki bin yüz yirmiden almak nasip olmuştur. iki bin yüzlerden Ethereum almak nasip olmuştur. Eğer bu nasip olduysa sabırlı da olursan çok güzel Mayıs ayında çok güzel fiyatlara satarsın. Ha, bu fiyat minimum üç bin yüz yetmiş dokuz ama abi bu mal bunu geçecek yani. Ben artık yani şu andaki grafiğe baktığımda bunun burayı kırma ihtimali çok yüksek. Yani tabii ki burada, burada çünkü bir direnç var ama burayı kıracak yani. Yani bu benim inancımı söylüyorum. Yani ben teknik olarak konuşuyorum. Çünkü daha Mayıs'a çok var. Bu mal buraya geldi. Yani Mayıs'a daha çok var olduğu için bu buraya geldiyse dolayısıyla burayı kırıp burayı geçme ihtimali de yüksek, konuşuruz bunları. Olasılıkları konuşuyoruz çünkü, değil mi? Yine Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin de haftalık olarak bakın şu direnci kırdı. kırk iki bin direncini kırdı. Yani şimdi tabii burada haftalık kapatı, kapanış yapabilecekler mi? Bu da çok önemli. Bir bakın şu sırtı da kırdı. Şimdi burada arkadaşlar e, öncelikle ha, buradan mal alınır mı? Şimdi arkadaşım burası çok tehlikeli bir yer. Buradan alan adamın şu kafada olması gerekiyor. Ya artık bu dakikadan sonra ya şöyle alacaksın ya Aralık sonunu bekleyeceksin. Fiyat kaç olursa diyeceksin. Buradan alan kişi e, şu çekilmeyi, şu zigzağı kabullenecek yani.
Aralığın son haftası mı hocam? Arkadaşlar soruyorlar. Ar- Aralığın son haftası mı düzeltme geliyor diyor.
Ya aralığın son haftası ama arkadaşım aralığın içerisinde çok büyük pump etkileri var yani. Bak efemeristen bakıyorum burada. Tamam mı? Aralığın sonu fiyat nerede olacak onu bilmiyorum. Yani dolayısıyla bu noktada.
Hocam bir şey söyle hocam. Yayını ben bu yayını kesin tekrar başlatayım. yedi yüz yirmi p yapayım. A- ya- yayını anlamıyorlar. Ses gitmiyor diyor. Yayını benim tek, tekrar başlatayım olur mu hocam?
Tamam, okey. Tamamdır, tamam. Gene aynı yerden sen kes, buradan kopmayalım.
Tamam. Tamam. Hocam arkadaşlar şimdi yayını kesiyorum.
Buradan kopmayalım, devam edelim.
Tekrar bağlıyorum.